Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Şimdi arkadaşlar Xin Zhao aldım. Niye Xin Zhao aldım? Çünkü bu hero bir aralar metaydı ve sürekli oynuyorduk. Şu ürünü de bir değiştireyim abi. Bu hız ürünü nerede? Heh, tamam. Okey. Xin Zhao'yu niye aldım? Çünkü bir ara bu hero bayağı metaydı. Hatta kostümü de hero metayken açmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Yayındaydık galiba. Her maçı alıyorduk ya da banlıyorduk. Bu arada takım Yone almış. Ben mid'e geçsem hayatta Yone kalmaz. Hayatta kalmaz, imkanı yok. Çocuğa Yone kalmış. Bu da böyle bir şans abi. Şimdi şöyle bir analiz edelim. Serdarius koymuş. Serdar'ı Darius'la birleştirmiş çocuk. Yüce Kral Darius oynuyor. Güzel. Yone'nin ustalığı yok. Ashe'in ustalığı yok. Karma'nın ustalığı var. Karşıda da Morgana jungle gördüm. Karşı takım bayağı bir lane değişmiş gibime geldi ama bakalım. Hemen şöyle pembe totemimizi alalım. Gidelim ward'umuzu atalım kanka. Sonra dönelim, tarayıcı alalım ve redimize doğru gidelim. Ve bunları yaparken siz de arkadaşlar videonun başında bir like, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelsin abi diyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Onun dışında kanka redimizi bir keselim. Orijinal Scely geldi bir tane. Orijinal Scely kanka. Seli diye okunuyor ama eyvallah. O zaman ne yapıyoruz? Bir anda fokus atıyor <laughs> falan diyormuşum. <laughs> Hızlı hızlı redimizi bir keselim bakalım. Bir yandan da şöyle koridorlara bakıyorum. Orta koridorlarında adamların Renekton var. Renekton mid yapıyor. Top lane Jayce yapıyorlar. O da ilginçmiş hocam. Onun dışında adamların Brand support ne alaka? Ha, Morgana'ları jungle çünkü, anladım hocam. Tamamdır. Güzel. Şimdi hemen kuşlara döneceğim de bunları niye bu kadar zor kestik ya? Tamam, hemen kuşlara bir dönelim. Elimde Lee Sin falan olsaydı biliyorsunuz direkt 2 levelde gank atabilen hero'lar onlar ama Xin Zhao bir de nerf yemişti. Aa, bunu söylemeyi unuttum. Bu benim aklımdaydı. Xin Zhao metaydı. Evet, bundan sonra bunu söyleyecektim, unuttum. Xin Zhao ne oldu abi, bir anda millet oynamayı bıraktı. Morgan'ın yukarıda gördüm bu arada. Xin Zhao nerf yedi. İki güncelleme üst üste nerf yedi sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bu hero'nun E'sini ve Q'sunu nerflediler galiba. Sonra hero bitti kanka. Kimse oynamamaya başladı. Biz bakacağız iş yapıyor mu yapmıyor mu diye. Canları az. Buraya dive atar mıyız? Çok riskli ya. Kulelerin maç başı hasar attı, geldim. Güzel. Tam ayağıma flash attı ha. Nice hocam. Bunu da keserim de. Dur dur dur. Çok kule altı bekliyor. Bekle. Kuleden bir hasar yesem ölürüm. Bekle. Geldim, flash atacağım. Çok iyi. Öldük mü? Öldüm galiba. Bitkinliği atmasaydı ölmezdim de. Worth oldu yani, 2 kill alıp ölmek 350 gold mu? 350-350 aldım galiba, yanlışım yoksa. Bir de ilk kanı da ben aldım.
Güzel oldu. Bayağı bir öne geçmiş oldum bu iki kill'le. Hemen maviyi alalım, 5 olalım da. Sonra bir sağa sola gank deneyelim. Şimdi yukarıdaki yengeci zaten Morgana'nın aldığını biliyorum. Morgana'yı yukarıda görmüştüm. O elimizde olan bir bilgi. Mavi alıp bir gank deneyelim sağa sola bakalım. İyi gank çıkartabilecek miyiz? Çıkartırsak attığım gankten kill almamız gerekiyor zaten. Geliyorum Jayce'e. Oyna kanka ona. O, flash attı. Çok kolay flash aldın Jayce'den. Güzel. O Jayce'i biraz daha darlayalım. Bak flash yokken. Oraya totem attı.
전사의 혼은 꺾이지 않는다.
Morgana aşağıda. Şu Renekton'a deneyelim. Benim birilerine bir şey denemem lazım artık. Morgana aşağıda kanka, bak aşağıdan kill alıyorlar. Şurayı var mı? Güzel, burayı alayım hemen.
나의 왕께서 명하신다.
Tamam. Şu Renekton'a deneyelim. Birilerine bir şey deneyesek mi ya? Bir daha geliyorum Jayce'e kanka. Bekle. Gank atılmıyor koridorlara moruk, kafayı yersin, bu ne ya? Gel gel şuna dive my bir şeyler atalım ya. Yok abi. Yani yapıştınız kule altına. Renekton açıldı. Renekton'a mı denesem? Şuradaki totemi alalım bir. Bak deli dana gibi dolaşıyorum 2 saattir etrafta ya. Şu ormanı da alayım bari de. Aa, ne oldu lan? Ha, büyüyene vuramamışız. <clears throat> Orman keseyim de hani boşa zaman kaybediyorum şu an. Red'im de çıktı aşağıda. Morgana hala aşağıyı darlıyor bak. Yani etki tepki yapmamız lazım. Aşağıdan kill alıyorlar. Öf, canları da azmış ha.
전사의 혼은 꺾이지 않는다.
Deli dana gibi dolaşıyorum ya. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Bu arada ilk item kara balta aldım. Bu benim eski build'im. Normalde şu an ilk item yoğumu falan alıyorlar diye biliyorum Xin Zhao'ya. Yani yeni build'de bu build yok arkadaşlar. Bu build'i kullanmayın.
공격을 늦추지 마라.
Ben biraz tanklaşmak için bu build'i çıkacağım. Yoksa kara balta falan nerf yedi. İlk itemden yoğumu falan çekiyorlar diye biliyorum ben Xin Zhao'ya. Ama ben o şekilde oynamayacağım. Çünkü çok kırılgan oluyor. Suikastçı oynuyorlar Xin Zhao'yu o şekilde. Bana gelmez öyle. Yakala onu kanka. Flash'ım var. Güzel. Güzel. Buna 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 da buna da buna da. Gel gel Ashe. Ultim var, ultim var. Son canı atacağım. Güzel. Ashe şekil vermek istemiyorum açıkçası ya. Alalım hemen ejderi. Çünkü Ashe'in bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Ben killer bende kalsın şimdilik. Taşırız diye düşünüyorum.
나의 왕께서 명하신다.
İyi tuttu lan. O dragonu salalım, canım yok. Bırak bırak orayı. Şuradan erik yiyeyim. Ulti de yok. İşin kötü tarafı. Güzel, Morgana düştü. Oynarız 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 oynarız. Lan seçemedim. Ha. Güzel.
전사의 혼은 꺾이지 않는다.
Oo, Renekton'un canı az da bizimkilerin de canı az.
Yo, vermeyecekler bu dragonu gibi ya. Bizim Darius yeni geliyor. Öldük mü? Oğlum oha moruk. O da öldü de ne kadar çok vurdu oğlum. Şu Brand'in damage'i çok fazla ya. Salın o dragonu. Bir yandan sal sal orayı alo. Bu Brand'in hasarı hiç normal değil. Bak ben söylüyorum ya. Çok bozuk hero ya. Mid'de karşımda oynarken de çok darlıyor damage'inden kaynaklı. O dragon gitti artık. Gidelim Herald'ı alalım. Gitti o dragon artık. İlk kule yapalım bari. Bu arada zaten yüksek elo'da çoğu jungle ilk dragonu almıyor. Ne olursa olsun, alev olsun, ne okyanus olsun. Tüm dragonları nerfledikleri için yüksek elo'da çoğu jungle ilk alameti alıyor. Gidiyor ilk kuleyi açıyor. 1K gold fark açıyor böylelikle rakipler arasında. Sonraki dragonları alıyor. Güzel. Devam devam devam. Ultim var da. Dayanır mıyım? Ölüyorum ben. Üf, çok iyi, adamın flash'ına yattım lan. Ben saldım orayı. Bir daha hayatta girmem oraya kanka. Benden geçti hocam. Güzel, şu maviyi de alalım. Tamam, oraya yardıma gerek var mı? Yok herhalde. Geleyim mi? Gelmiyorum. Şu Herald'ı mid'e vurdurmayı deneyeceğim. Kuleye 2-3 tane vurabilirsem eğer biri gelmezse. Abi vuracağım kuleye, dur. <clears throat> Çok hızlı geldi ya. 1700 falan vuruyor. Herald'ı salsam alamaz orayı şu an galiba ama. Jayce burayı bıraktı galiba. Tamam. Jayce bıraktı burayı, yukarı gidiyor. Yo, bırakmamış. Bu ne oğlum? Bende minyon kalmadı da ben o Herald'ı buraya açsam acaba. Jayce yukarı çıktı büyük ihtimalle. Hemen değerlendiriyorum. Burayı açtım. Aşağı geliyorum. Şimdi biri midi tutmaya gelecek galiba. Büyük ihtimalle düşünmekteyim. Oynayalım o yüzden buraya. Geliyorum yine arkadan. Güzel. Kuleyi de alalım. Çok iyi. İlk kuleyi buradan aldık lan. İyi oldu. Mid'deki kule düşmedi. Darius mid'de. Bir yandan küçük haritadan bakıyorum ama. Güzel. Şimdi kanka mavisi var. Renekton geldi buraya. Mid'e niye gitmemiş lan hayret? Mid'de fight vardı.
그들의 목숨은 끝났다.
6 kill var. Ben bu oyunu vermem diye düşünüyorum ya. Yone 1-0-2 oynuyor. 14 kill'de 1-0-3 oldu. Asist aldı. Yani şu Yone'yi aktif olarak kullanabilen insan görmedim ya. Gerçi Hero early de biraz zayıf. Yani late'e doğru çalışıyor gibi ama early'de çok bir işlevi yok ya Yone'nin. Kullanamıyorlar o yüzden. Burayı... Oo, buradan çıkın çıkın abi buradan. Tamam. Çok kalabalık burası.
Hemen şu ilah sindirini de alalım. Büyü direnci ayakkabımız da var. Bu dediğim gibi eski build. Eskiden Karabalta ve ilah sindiren güçlüydü. Sonrasında bu iki iteme nerf geldi arkadaşlar. Almıyorlar diye biliyorum. Geldim. Güzel. Ultim var. Lan E atamadım lan. Ah lan. E'yi attım sandım, ultiye bastım. Bu bana gelirse ben bunu keserim bu arada da gelmez herhalde. Tamam, o daha bana gelmez. Kule altına da çok girmek istemiyorum ama. <clears throat>
승리가 우리를 나의 왕께서 명하신다.
Maviyi alayım hemen. İyi domine ettik oyunu ha. Bu arada arkadaşlar yeni sezona hazırlık yapıyorum ben. Hani bu maçlarda bir yandan sürekli farklı hero'lar oynayarak. Yani maç geçmişim full CVP, MVP, CVP, MVP full ama böyle baştan aşağı MVP, CVP serisi var. Yani ben tryhard oynadım mı zaten oyunu bu şekilde. Yani size söyleyeceğim odur ki maç geçmişimden anlarsınız. Baştan aşağı MVP böyle şey gibi, Mona Lisa tablosu gibi. Oyun sonu unutmazsam eğer gösteririm size. Maç sonu profilimi. Son maçlarımı yani. Tryhard oynadığımda ben bir deli oluyorum ya. Hani bir insanlıktan çıkmış gibi bir oyuncu oluyoruz ama. Geliyorum hocam. Alamet çıktı tekrardan. Adamlarda daha ejderi var ama. Yeni sezonda tekrar pazıyla kasmayı düşünüyoruz. Yine Lee Sin mi Sin bir şeyler kasarız ya. Tabi yeni sezon metanın durumuna göre değişir ama yeni sezonda kasacağız yani. Bunun mavisini de çalalım abi gelmişken buraya. Morgana'nın mavisini çalınca Morgana'nın işlevi bir tık bitiyor. O yüzden bunu aldığım iyi oldu.
나의 왕께서 명하신다.
Güzel. Geliyor, geliyor Morgana buraya lo. Bir an şive kaydı ya. Ben Trabzonluyum gerçi, şive kaymaması lazım ama kayarsa da böyle kaymaması lazım. Geliyor falan diyorum arada. Bizim memlekette herkes ula uşağım da der. Biz ne diyoruz İstanbul'da ya? Başlayalım ejdere. Ama yo yo burayı başlama, gel gel. Başlamayalım başlamayalım, tamam bıraktım. Savaşalım önce. Düşürdüğümüzü düşürelim de öyle ejdere girelim. Geldim. Ultim var.
Yok. Herald'ı bıraktım, direkt alalım ejderi. Alev ejder önemli. Bak geliyorlar hala. Oynarız geleni. Yok, range yetmedi. Herald vurdu kuleye de. Herald'a ne oldu lan? Herald ne ara gitti lan? Oğlum sadece ölüler görür lan. Alalım hemen Dragon'u, tamam. Maçı bir tık domine ettik gibi ya. Jungle farkını ama. Yine de çok emin olmayalım. Bir fight'a dönebiliyor. Yani futbolda top nasıl yuvarlaksa LoL'de de bir şey uyduramadım ya. İşte tek fight'a dönebiliyor, oradan <laughs> anlayın. Siz oradan çıkarımınızı yapın hocam. 7-2-4 olduk. Güzel. Hemen bir base'leyelim. Aklın sonunu almamız gerekiyor. Şuradan da bir gargoyle çekelim ölmemek için. Şu anda var ya, aklın sonuyla saldırı hızı o kadar iyi artıyor ki böyle pıt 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 vuruyorsun ve gargoyle'la da ölmüyorsun. Çok iyi oluyor. Geldim geldim. Bak savaş hepsini keserim kanka. Siz aha ne oluyor lan, ping giriyor bana. Oynayın lan. Şş. Kaçmayın lan oğlum lan. Ultim var. Uy. OP gargoyle diye ben buna derim kanka. Güzel. Gargoyle in the best world. Aha gel buna. O bu beni keser. Pardon abi, kuzenim. Gel gel gel. Sen kimsin? Hayırdır lan? Ha, yat lan aşağı. Oradan böyle artistik yapıyor. Sanki beni kesecek ya. <laughs> Şu red'i de alalım, güzel. Barona girelim hemen. Gelin gelin. Takım. Adamların jungle'ı yok. Alırız. Ama Yone'nin gelmesi lazım. Ashe'in gelmesi lazım. Alo. Selamun aleyküm aleyküm selam takım. Gelen yok ya. Yone gel. Ashe gelmiyor. Ashe zaten support oynuyor ya. Oğlum ölecek miyim ben buraya? İyi, kimse görmedi, rakipten konuşamadım. Güzel. Baronu da aldık. Şimdi hocam 1-3-1 yapmamız lazım. Fatih Terim her zaman der ki LoL'de 1-3-1 yapın. İmparator Fatih hocamı da dinlememiz gerekiyor. O yüzden 1-3-1 için şu an haritaya bakıyorum. Darius base atıyor. O zaman Darius'un base attığı yere ben gideyim. Tamam mı? 3 kişi midden gitsin. Bir kişi aşağıdan gitsin. Futbolda sayılar konuşur. LoL'de ise yine sayılar konuşur. O yüzden ara sıra açın Fatih Terim'in nasıl kadro yönettiğine bakın. Daha iyi oyun oynarsınız arkadaşlar. Onlar buraya geliyor mu ya? Gelmiyorlar herhalde. Tamam, base attı onlar. Ya da geri döndüler. Bu kadar açılmazlar zaten. Şimdi bakın 1-3-1 yapıyoruz arkadaşlar. 3 kişi midde. Yone aşağıda, ben yukarıdayım. Fatih hocamın dediği gibi. Bura bana Renekton geldi. Bastırın diğer koridorlardan. Bu ne yapıyor?
Oy ne güzel ulti. <laughs> Eşin attı ultiyi gördünüz mü? Yat lan aşağı Renekton. Ha bu da bana geldi. Birader oyun bitiyor. Aha Morgana da bana geldi. Lan oyunun bitiyor. Ne yapıyor bunlar bende? Hem de bu dış kule yani. Ya oyun bitti. Oyun bitti, adamlar dış kule tutmaya çalışıyor bana karşı ya. Oğlum size Fatih Hocam böyle mi öğretti lan bu oyunu ha? Burada biter mi oyun? Bitmez mi? Bence biter de bitmez mi? Yok. Yok yok. Bu ne yapıyor la? Gelin la buna. Oğlum bu yürek yemiş, kafayı yemiş. Aha flash attı üstüme. Ben kaçtım valla. <laughs> Darius'un. <laughs> Ulan ya. Lan Darius, bu hikayede yanan sen oldun lan. Oğlum bak. <laughs> Ben orada baktım, dalacaktım adama, tamam mı? Baktım arkama kimse yok. Şuradan ne alalım? Bir tane Randuin alalım Vayne'in saldırı hızını azaltmak için. Dalacaktım, baktım takım gelmiyor. Sonra baktım Darius geldi. Sonra bir daha baktım, bir Darius'a baktım. Darius bana baktı, ben ona baktım. Dedim abi bunlar bizi
Bunlar bize ağır sikerler. Kurban olayım arabaya bin.
şey yapar yani dedim. O yüzden oraya dalmadım. Bir tık Darius'u baitlemiş gibi olduk ama. Bak bak ultiye bak, dağlara taşlara bak. Allah'ım yarabbim. O Jace iyi vuruyor lan. Jace emojisi attım Jace'e. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler yoruma mızrak yazsın. Çünkü Xin Zhao'nun elinde mızrak var. Ya da mızrakla ilgili bir cümle yazın. Ben kalp atayım. Ve buraya kadar izlemeyip abone olmadıysanız da kanka abone olun şu kanala, kendimi tokatlayacağım ya. Abone olun oğlum ya. 100.000 olak plaket alak. Şu plaketi çok istiyorum ya. YouTube'daki tek amacım plaketi alabilmek. Zaten YouTube'a ben zamanında başlarken ta bundan yıllar önce Mobile Legends döneminde yaşım 17 falan. Daha küçük velediz liseli. Baktım bir video atmış. Dragon'u da alalım bu arada. 100.000 abone plaketi açalım diye. Lan dedim oğlum bu ne güzel bir şey lan dedim. Birader ben de olayım lan dedim. Sonra sınıf arkadaşlarım bana dedi ki nah alırsın. Ben dedim size inat alacağım lan dedim, sonra alamadım. Sınıf arkadaşlarım haklı çıktı. <laughs> Geliyorum, o kaçmasın. Geliyorum ona. Onu tut kanka bir türlü. Yakala onu. <clears throat> Gel lan buraya. Yat lan aşağıya oğlum lan. Baron alalım bir tur daha da. Burada fight mı var? Tamam. Geldim geldim. Ultim var. Gargoyle'um var. Her şeyim var. Bana güvenin. Ben ekonomistim. Güven bana.
Oğlum öleceğim lan. Bu da öldü. Tamam. Bana güvenin, flash'ım var. Sen de aha oy eşine rastgele güzel ulti attı ha. Tamam. Bu kardeşinize güvenin. Verin buff'ları, görün etkiyi arkadaşlar ya. Bu kadar basit biter bu oyun. Güzel. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederimdir. Ha. <clears throat> Ha, öncelikle hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. Öncelikle Paziyanza denen gevşek bana diss atmış. E tabi ben de onu attım. MVP olduk mu? Olduk, güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hala like atmadıysanız, abone olmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz. Son maçları da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.